TÜRSAB Bodrum Bölge Temsil Kurulu seçimleri yapıldı. Hafta sonu yapılan Bodrum Deniz Ticaret Odası seçimlerinde olduğu gibi TÜRSAB'da da tek listeyle yapılan seçimlerde Yüksel Aslan'ın listesi yeniden göreve geldi. Sabah saatlerinde Herodot Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen seçimli genel kurul, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. TÜRSAB Bodrum Bölge Temsil Kurulu Başkanı Yüksel Aslan, genel kurulda yaptığı konuşmada şunları dile getirdi.
Ülkemize gelen her 100 turistten 82 tanesi bir seyahat acentası ile seyahat ediyor. Dolayısıyla bu 82 tanesine biz hizmet veriyoruz. Taşımacılık, konaklama, rehberlik, pazarlama, tanıtım, satış. Yani aslında biz her ne kadar kıymeti son zamanlarda bilinmese de en önemli yatırımcısından bir tanesiyiz. Buna karşın son iki dönemdir Genel Başkanımız Firuz Bey'in ve yönetim kurulunun büyük çabalarına rağmen halen 1618 sayılı yasanın eski haliyle hizmet vermeye devam ediyoruz. Bugün bu salonda bulunan acentacı arkadaşlarımın birçoğunun yaşadığı sıkıntı, hepsi de sohbet ederken paylaştığımız birçok sıkıntı hala bu 1618'den kaynaklanıyor. Dolayısıyla dileğimiz bir an önce bu 1618'in çıkmasıdır.
Sabah saatlerinde başlayan oy kullanma işlemi saat 14'e kadar sürdü. 67 oyun kullanıldığı seçimde 2 oy geçersiz sayıldı.